Evet. Herkese günaydın. Kapatalım mı Asya? Tamam hadi birazcık kapatalım.
Ne ama ne de?
Kafamızı dinleyelim birazcık. Bütün evi süpürdün. Bütün evi Asya süpürdü. Tabii önce ben süpürdüm. Sonra Asya <laughs> birazcık mutfağı süpürdü. Birazdan da sileceğim. Sonra toz alacağım falan. Şimdi Asya'ya çok az bir makarna yapıyorum. Benden makarna istedi. Sadece ona kadar. Çünkü ben yemeyeceğim. Çünkü ben güzel bir kahvaltı öğle yemeği yani demiştim ya saat 12 gibi.
Ay, makarna pişti.
Gel buraya. Sen herkese merhaba de. Evi süpürdün mü sen bakayım? Gel bakayım.
Ne de?
Süpürdün.
Evet.
Oy. Ben de bol bol suyumu içeyim bari. Başka bir şey içemiyorum. Gerçi içiyorum. Yeşil çay içtim sabah. Böyle akşam üzeri falan yemekten önce ya da yemekten sonra içerim. Kiraz sapı çayı içmeyi düşünüyorum ve bol su. Güzel şeymiş. Su içmek. <laughs> Önceden susadığım zaman içiyordum. İyi bir şey değil susadığınız zaman su içmek. Şunu almış kafasına takmış, diyor ki ne o Asya? Pepe şapka. <laughs> Pepe'nin şapkası böyle mi? Bakayım. Asya alemsin ya.
Üzüyordu ben.
Aa, hiç korkmadım ki ben.
Ama ben üzüyorum.
Nasıl bir öcüsün öyle? Çok sevimli bir öcüsün sen.
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so. When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you.
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll meet back
Biz markete gittik biliyor musunuz? Size söylemedim çünkü temizlik yaparken telefonumun değil kameranın şarjı bitti. Hava da çok güzeldi. Biz yine markete gittik. Eksiklerimiz vardı. BİM'e gittik. Biliyorsunuz bizde eksikliğini göstermeyecektim ama göstereyim bence, değil mi Asya? Gösterelim mi? Hadi gösterelim. Bili bili yumurta. Şöyle.
Anne ben
Tamam, Asya şey istiyor.
istiyorum.
Süt hamburger istiyor. Bir dakika. Asya süt hamburger aldık da. Şimdi hepsini çıkardım. Bu şekilde göstereyim. Poşetten tek tek çıkarmayayım diye. Şöyle tava ekmeği aldım 2 tane. Yani tava ekmeği diye geçiyor sanırım. Sedat yiyor, seviyor. Sonra yumurta aldım. Bili bili. <laughs> O BİM'den çok yumurta almıyorum ama diğer markete gidemedim şimdi. Aldım. Sonra şampuanımız bitmişti. Elidor'un bu sağlıklı uzayan saçlarmış. Bir tane bundan aldım. Sonra bu oda kokusundan aldım. Bunu ben seviyorum. Arada alıyorum. Salona koymayı düşünüyorum. Bu televizyonun yanındaki rafa. Çünkü aşağı katlara koyarsam Asra bunu halleder. Bu Yasemin kokulusu. Hatırlayamadım da kokularını ya. Pudra vardı, Yasemin vardı, kaşmir vardı. Üçünü kullandım ama tam olarak hatırlamıyorum kokusunu ama Yasemin güzeldi sanki, o yüzden tekrar aldım. Kırmızı toz biberim bitmişti. Tatlı kırmızı biber aldım. Sonra karabiber, kaşar peyniri aldım ufak. Pil aldım. Bu benim aynam var ya, ona pil aldım. Sonra Simbat'ın bu kızartılmış yer fıstığını aldım. Bunu da Sedat seviyor. Sonra Bulut'un bu yumuşatıcısını aldım. Geçen mavisini almıştım. Mavisi biraz ağır kokuyor. Aslında ben de morunu seviyorum. Bana birkaç kişi yazmış Esra moru daha güzel diye. Ama yoktu. Sanırım hep morunu alıyorlar. Ama bugün 2 tane vardı. Bir tanesini de ben kaptım. Güzel kokuyor. Hoş kokuyor. Böyle çok hafif. Bu zaten konsantre. Böyle bir kapak koyunca yetiyor yani. Sonra bir tane ayran aldım. Aslında kendim yapıyorum ayranımı ama ne bileyim canım hazır ayran içmek istedi bugün. Akşam yemeğinde içerim diye aldım. Sonra şöyle Lay's'in cipsinin kokusu çok güzelmiş. Evet, doğru hatırlamışım.
O listeyi unuttu.
İyi ki bunu almışım. Çok güzel kokuyor.
Ben listedeki her şeyi kokuyor mu anne?
Sen buna yaklaşma diye buraya koyacağım anneciğim.
Anne kokuyor mu?
Çok güzel kokuyor. Burada dursun.
Teşekkür ederim Peppa. Çok iyisin.
Ay.
Ayakkabı ister misin? Ayakkabı ister misin? Anne ayakkabı ister misin?
İsterim. Benim zaten o. Yiyebilir miyim?
Sonra, tamam sonra de giydim. Ben marketten de giydim.
Tamam. Marketten mi aldın? Tamam getir ben giyeyim.
Evet.
Kıyamam sana.
Yoruldum ya, vallahi yoruldum.
Burada git.
Temizlik yaptım. Ondan sonra dedim hadi eksikler var. Çıktım onları aldım falan. Onları yerleştirdim. Şimdi yemek yapacağım. Sabah tavuk çıkartmıştım.
Aferin sana anne.
Canım fırında tavuk istedi.
Giydim. Aa, giydim.
Hem de fırında tavuk için iyi bir gün.
Ay bak giydim.
Yoruldum çünkü kolay yemek olur.
Getirdim.
<laughs> Teşekkür ederim anneciğim. Fırında tavuk yapacağım. Başka pilav belki yaparım. Pilav yapayım mı?
Müzik.
Hı?
Bu bizim mi?
Evet, orası Asya'nın piyanosu. Siz biliyor musunuz? Çok ses yapmadan anneciğim. Tamam mı? Çok ses yapma.
Böyle mi?
Böyle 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 böyle.
Böyle mi? Ne?
Fırına atacağız anneciğim bunu. Hoppala.
Doldumu yiyecek mi? Bir doldumu yiyecek mi? Bir doldumu.
Senin dondurman mı?
Evet.
Biraz yiyebilir miyim?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben de mısır yiyeyim.
Tamam.
Ama bir doldumu yesin bir doldumu. Bir doldumu yesin.
Ben şey istiyorum Asya. Hamburger istiyorum.
Hamburger mı?
Evet.
Hamburger nerede anne, bu mu?
Oyuncağını yiyeyim bari, ver. <laughs> Evet.
Oyuncak mı anne? Oyuncak sadece ayrı sokuyoruz mu anne?
Ver. Çok güzel gözüküyor.
Ama pişirelim önce, pişirelim.
<laughs> Pişmiş ama bu.
Bak şimdi. Şimdi pişireceğim. Önce tavayı koyuyorum. Ama bu çok olur mu?
Olur.
Tamam.
Mutfağına koy.
Olur. Gel. Pişti.
Kim?
Pişti ya. Bu ne? Bunlar ne yapıyor?
Bakayım ne yapıyorlarmış. Bu buna bir şey söylüyor. O da bilmiyorum diyormuş. <laughs>
Aslan ne vardı? Aslan bıcık tuttu. Bu bıcık tuttu.
Evet, Asya'yı uyuttum ve mutfağa girdim. Şimdi aslında bugün yapacaktım ama fırsat bulamadım. İşte temizlikti, yemekti, Asya'ydı falan. Fırsat bulamadım, o yüzden şimdi bulabildim. Patates kroket yapacağım. Ben böyle bazen arada yapıp atıyorum. Güzel oluyor, çıkarıyorsunuz, kızartıyorsunuz. Şimdi yemek için değil tabii ki, yemeğimizi falan yedik ama buzluğa atmak için patates kroket yapacağım. Bu tarif güzel oluyor. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Hadi başlayalım. Evet, malzemelerimiz neler? Şurada şöyle mısır nişastası var ama 4 yemek kaşığı kullanacağım. Unumuz var ama yani bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra eğer elinize hani cıvık geliyorsa, eklenmesi gerekiyorsa un falan, un da ekleyebilirsiniz. Sonra bulamak için galeta unu, bir su bardağı kadar kaşar peyniri. Şöyle benim 3 tane büyük boy patatesim vardı ama siz 4-5 tane falan orta boy, küçük boy patates de kullanabilirsiniz. Sonra şurada 2 tane yumurtanın sarısı var. Tuz, karabiber. Ben sadece bunları ekleyeceğim. İsterseniz pul biber ya da başka istediğiniz baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Evet, bütün malzemeleri kaseye koydum. Yalnız şunu söylemeyi unuttum. Patateslerin mutlaka soğuk olması gerekiyor. Yani ılık ya da sıcak olmayacak. O zaman cıvık oluyormuş. Öyle diyorlar yani. O yüzden mutlaka soğutun. Ben 7'de koymuştum ocağa patatesleri. Anca işte 9'da yapıyorum. 2 saatte anca soğudu. Şimdi bunları karıştıracağım. Dediğim gibi eldiven takacağım, ojelerim var. Böyle cıvık falan olursa tekrardan un ekleyeceğim. Yoğurmaya başlayabilirim. Şimdi bu 5 tanesini galeta ununa buladım. Kızartacağım. Diğerlerini buzluğa attım. Evet, kroketlerimi kızarttım. Ya bir tane yemek istiyorum ya. Yiyemez miyim? Ay çıtır çıtır ya. Of. Şu anda dizi izliyorum. Vampir Günlüklerini izliyorum. Buna sardım. Tam 8 sezon ve her sezon 22 bölüm. Ve ben şu anda 1. sezon 18. bölümdeyim. Yaklaşık bir hafta olmadı herhalde ben başlayalı buna, değil mi? Yani akşamları izliyorum 2-3 bölüm. Şimdi dizimi izleyeceğim. Size veda edeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.